Deniz görmüş masum Avustralyalılar. Deniz de değil, okyanus.
Ters değil mi? Ama güzelliğe bakar mısın? Güzelliğe bakar mısın?
Değil mi?
Yeah, çok güzel.
Oo, oo, usta. <laughs> Biraz sonra da etleri koyacağız.
Birazdan.
Güzel bir kavurma yapıyoruz.
Aynen öyle. Aynen.
Hadi bakalım. İşleri de bitirdiler zaten. O arada da acıkacaklar ve soframız hazır. Tabakları da koyalım.
Alıyor mu pilav?
Tamam. Ya.
Plan mı? O da.
Nasıl olmuş kavurmamız?
Kavurma efsane.
Havuç dipsi var, cacık var, kavurma var, turşular var, pilav var.
Pilav var.
Cacık benden.
Karot dips var.
Cacık benden.
Cacık sizden mi?
Tabii, tabii.
Markayı kapatıyoruz şöyle.
Ya. <laughs> Pilav da benden olacak.
Abla yok şey şimdi hani benden de.
Hadi bakalım. Evet, bir yandan brownie'miz çıksın, bir yandan ben de kahvemi yapayım. Ceylan Sultan da brownie yapmış.
Ne varan bir. Yalnız brownie'ler. Altı. Nasıl
O kadar yoldan gene iyi gelmiş kız. Oy maşallah.
Aynen.
Ben yerim şimdi bunu. Küçücük midemle.
İnşallah.
<laughs> Yemekten sonra ama olsun. Olsun. Yemekten önce olsaydı o bir parçayı belki yiyebilirdim erite erite. Kahvemizi de yapalım bari.
Ha, geldi erkekler.
Geldiniz mi?
Vay.
Annem.
Ha.
Gelin çocuklar, bak size brownie. Yiyor musunuz? Koyalım mı birer porsiyon?
Oğuzhan hiç sevmez.
Valla.
Onu bir versen bütün paketi yer. <laughs> Vallahi diyor.
Gömsün, afiyetle olsun.
<laughs> Oğuzhan var ya.
Namaz kılacaktık şimdi.
Tamam, namazını kıl da gel hadi.
Gel, çok güzel.
Biz de kahvemizi yapalım.
Nerede kılacak?
Onlara ben namaz şey aldım. Namaz pedi aldım şeyden.
Ha.
Yoga metleri alıyorum ben. Namaz şeyi olarak kullanıyorlar.
Ben de kılacağım da nerede kılacağım?
Aa, burada.
Hı? Burada kılabilirim.
Evet. Kahvemiz oluyor. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Kahve makinesi var mı diye sormuştu Selvicim. Olmazsa olmaz.
Kahvesi keyif mi olur?
He.
Şeyler, çocuklar nerede?
İnşallah bulacaklar.
Hadi bakalım. Ya şu doğayla zaman geçirmek çok kıymetli aslında.
Sabahleyin kaçta kalkarsınız?
Sabah 5'te ben ayaktayım ya.
Erken yani şey etmeyin öyle hani saat şey etmeyin 4'ten önce falan kalkmayın.
Ha, tamam, 4-4 iyidir.
Herkes kaçta kalkarsa. Sen rahatsız etme kimseyi. Herkes kaçta kalkarsa.
Ya ben kaybolursam burada bulursunuz.
Buralarda mı? Adres burası mı? Burada bu yol ne böyle?
Vallahi deniz kumu.
Denize gidiyor. Çok iyi ya. Evet, bugün deniz mi? Deniz mi vardı burada?
Sanki dökmüşler, husisi yapmışlar burayı öyle gibi.
Olabilir mi ya? Neler vardı ya?
Olabilir. Çünkü buralarda yok baksana.
Şimdi bu kum denizin şey vurmasıyla dalgaların vurmasıyla oluşmuyor mu?
Ama bak o taraflarda hiç yok.
Dökme midir diyor.
Dökme.
Denize gittiğini anlatmak için olabilir.
Evet.
<laughs> Bu yol deniz yoludur.
Of. Of.
Of, este. Ay ayaklarımız kum olacak.
Aa, daha deniz yolu mu yapıyoruz? Ay.
Bize kaçamıyorsun. Ha.
O kadar beceremem ben.
Fırat hadi.
Fırat yapar herhalde.
Deniz görmüş masum Avustralyalı. Deniz de değil, okyanus.
Yalnız değil mi? Ama güzelliğe bakar mısın?
Esiyor.
Güzelliğe bakar mısın?
Değil mi?
Yeah, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel de şu deniz kumu fobim olmasa yani. Eşo deniz kumu.
Bak oraya doğru yaklaşırsak.
Hı.
Crazy, mate.
Senin telefonun nerede Eşo? Niye gezmeye gider çıkarken almıyor ki yanına?
Çocuğa bak ya.
<laughs> Ay soğuk. Onları görünce daha çok üşüyorum.
Oğuzhan. Böyle gelin mesela şuradan iki insan var, oradan gireriz.
Kum.
Bu tarafa gelin.
Ayakları şey diye.
Terlik var. Terlik güzel yani.
Ha, onun terliği var.
Aha, ileriden girişi var.
Onlar konuşmaya daldı orada da o yüzden.
Evet, sohbete devam. Canım, dursun yavrum.
Sen ne zaman ararsan zaten hemen birisi arıyor Eşo'ya.
Beni çekti.
Değil mi? Deniz. Giremiyoruz ama olsun. Giremesek de bizim denizimiz. Deniz de değil, okyanus.
Okyanus deniz olsa iyi.
Ha. Hadi delikanlılar hadi. Fotoğrafçı Eyşan. Tabii tabii.
Ne değilmiş. Bak buldu yeminle.
Küçücük bak, küçücük ve o kadar değişik.
Küçük ama kaçmıyor senden. Yeah, muhteşem.
Wait. Çok seviyorum deniz kabuğu toplamayı ya.
Nasıl sıkı toprak değil mi? Şey değil.
Eyşan.
Kum. Aman aman. Terliği.
Islanıyordu. Çok güzel ya.
Look at that.
Islanır ayakların. Bakarız. Deniz kabuğu toplanacak yer varsa oraya gideriz. Tamam mı Eşo?
Ne canım?
Deniz kabuğu toplanacak yer varsa oraya gideriz diyorum.
Avustralya'nın okyanusu. Sahil bile ne kadar büyük ya. Şunun şeyi. Değil mi?
Daha burası, buranın arka tarafı var ya.
Kumsalı.
Bura biraz koyda kalıyor. O arka tarafa gittiğimiz zaman net okyanusu görüyorsun. Orada balinalar, Yunus balıkları falan atıyorlar.
Vallahi. Yunus balıkları falan. Ha. Oğulcan'ın jet ski ile gittiği yerlerde işte varmış ya öyle Yunus balıkları.
Penguenlere gitmek ister misiniz?
Bugün değil.
Tamam, bugün yarın penguenlere randevu yapalım, book yapalım.
Bugün çünkü geç oldu.
Yarın inşallah ben akşam penguenlere gidelim. İyi, gel.
Islanıyorum ya. Yav. Aa, köpek geliyor. Tarçınla İnci.
Öbür giriş yeri burası herhalde. Buradan girelim.
Ha. Gel şuradan çıkalım.
Başka yer var mı? Bilmiyorum.
Tamam yeter zaten yürüdüğümüz kumda. Bu kadar kumda oynadığımız yeter. Ha, yavaş yavaş gidelim.
Aa, buradan mı?
Çok dikkatli yürüyorum. Ayağıma bir tane bile girmesin kum diye.
Yok yok, girmiyor zaten.
İsterseniz, yani yürümek isterseniz yukarıya kadar çıkarız.
Yüksek zaten.
Oradan kumsuz yoldan yürürüz.
Yok yok. Şuradan hemen aşağı bir salalım kendimizi.
Hemen kestirmeden diyor.
Ha.
Hiç yormayın kendini.
Ha, aşağı salalım ben. Ben şuradan salarım kendimi aşağı şimdi.
Zaten seninki şey girmez burada bak biz böyle beş olsak
Ha, yüksek diye girmiyor. Şimdi eşan ayağı falan dolmuştur, karavan da dolar.
Çocuklar sabahleyin erken kalkmanıza gerek yok. Tatildeyiz. Rahat olun.
Saat mi?
Saat
Saat.
Tabii tabii tabii.
Şimdi 3.30 oldu zaten.
Tabii. Valla ben ne zaman uyanırsam o zaman kalkmış oluyorum. Hiç problem değil.
Aynen.
Ha. Ne kadar güzel yol ama değil mi?
Çok güzel ya.
Kum olmasa iyiymiş ama.
Muhteşem. Ha?
Kum olmasa daha iyiymiş ama yapacak bir şey yok.
Yok, çok da güzel. Şu doğanın güzelliğine bakar mısın?
Orman kaybolabiliriz buralarda ha.
Muhteşem ya. Bir tarafı deniz, bir tarafı orman.
Kız bu biraz önce geldiğimiz yola ne kadar benziyor.
E tabii. Yakın birbirine.
Vallahi. Her an bir şey çıkabilir korkusuyla.
Ne çıkabilir? Örümcek, kanguru.
Herkes diyor ya timsah, örümcek, kanguru. Ne alaka ya? Türkiye'de ben yaban domuzu gördüm, daha burada yaban domuzu bile görmedim.
Aynen, ben de Şirince'de görmüştüm.
He.
Burada bir tane görmedim bir şey.
Avustralya'da yok şeyler varmış.
Kanguru gördüm küçük.
Kanguru gördük.
İyi.
Kanguru evet var.
Kanguru da hiçbir şey yapmıyor.
Koala gördük.
O beni seviyor, ben onu seviyorum.
Ha.
<laughs>
Evimizde örümcek bile doğru düz çıkmıyor.
Ha, You Yang'de görmüştüm. Gitmiyor. Aynı bugünkü tavşan gibi.
Değil mi?
Gitmiyordu. Videosunu çektim. Sonra şey dedim, ay etrafta belki yavrusu olabilir. Şey yapar, bekliyor çünkü. Belki.
Bak burayı köpek alınmıyor diyor.
Bunda plakası Rize gibi duruyor bana öyle.
Aha kız harbi karavanın oraya çıktı ya.
Aynen belliydi, şimdi biz geri geldik ya. Bak nerede karavanın? Biraz daha aşağıda.
Ana.
Direkt geldik. Kapının dibinde zaten.
Geri karavana geldik. İyiymiş.
Çok güzel ya. Doğası falan muhteşem.
Herkes karavanlarını falan kurdu böyle.
Hı hı.
Kimisi de çadırda.
Yerleşti herkes.
Kimi karavanda, kimi çadırda.
Hı.
Gelemediler daha.
Bu o kadar hızlı mı yürüdü?
Biz hızlıyız. Aynen. Ay şunun güzelliğine bak ya.
Buldum vallahi baksana içi de bu.
Vallahi. Küçücük. İçi dolu olsa almıyorum zaten.
İç buçuk bile olur, çok da şık.
Bir de bunların özellikle deliklileri var. Ha orada. Ha.
Gel.
Bunlar da park edecek buraya. Bir komşu daha geliyor bize.
Ah, yeni komşularımız daha geldi.
Ha. Ama hiç Türk yok. Bir Türk biziz kız.
Hiç belli olmaz, bir yerden çıkarsa şaşmayacağım.
Suratsız birini görürsen bil ki selam vermezse Türktür. <laughs> Neden öyle yapıyorlar bilmiyorum ama halbuki Türklerin daha böyle selam vermesi lazım, konuşması lazım, ne bileyim, ne bileyim işte.
Of course.
Gelmişiz karavana.
Karavanımızı tanıyalım.
Kanguru.
Kan görecek.
Bu Jack olandan değil.
Yok bekle. Bunları da görsünler ondan sonra.
Just let him go.
Gel. Gel, mama vereceğim, gel.
Şöyle dikkat et.
Dikkatlice geçsene, yanına doğru gitsene, ne yapacak? Ozi selamlaşmaya gidiyor şimdi. Hadi bakalım. Nasıl bakıyor ama? Aa, gitti. Korktu Ozi senden.
Yok ya, bir şey gördüler kesin olsa.
Kanguru.
Kanguru, kanguru.
Burada gördüm.
Bak burada.
Yola mı geliyor? Üstüne binip gidelim hadi. Aha.
Ana ana.
Harbi zıplaya zıplaya gitti. Aha yola çıkacak şimdi.
Vallahi çıkıyor.
Çıktı. Aha çıktı gidiyor. Gitti. <laughs>
2 saniye gördüm.
You're not allowed in there, mate. What are you doing there?
Araba geliyor. Buradan geçiş devam ediyor.
Ne abla?
Bak alttan geçiş var, devam ediyor.
O iskeleye kadar gidiyor herhalde. Yarınki istikamet o çok güzel değil mi?
İstanbul Köprüsü gibi bura.
Galata Köprüsü gibi değil mi? Oradan geçtiğimiz gibi.
Yeah.
Kumsaldan geliriz. Buradan çıkarız şu merdivenlerden. Buradan köprünün altından. Karşıya geçeyim, o iskeleye gideriz, olur mu?
Ha, balık tutarız.
Tamam, erken kalkmaya gerek yok. Saat 4'te güzel balık çıkıyormuş burada.
Neyse.
Orada şey var.
Kamerayı kapatırsak yapacağım. Şimdi yapamadım.
Ne sabah 4'te mi? Tamam, sen o zaman çok kısa dersen 3.30'da. 3.30.
3.30, 3.30, 3.30 anladım. Ha.
Hello, no worries. Boys!
Çekmiyorlar daha. Bunlar da işte iki lokma yemek kalacak bize diye bekliyorlar. Nutella ekmek. Vallahi Nutella ekmek. Olsa da yesek kız. Çok midemli.
Nereden buldun?
Ya. Nutella. Oo. Nutella ekmeğin türlüsü yapıp yarasın. <laughs>
Oradan anlarım. Onu da uzatma.
Gerek yok.
Biz şu an buradayız.
Nereden doğru yürüdük ama?
Buradayız. Karşıdaydık. Bizim kamp yerimiz burası. Şu alan.
Oradan
Demin bahsettiğimiz sahil veya yürüdüğümüz sahil burası. Buradan geldik. Şöyle hop köprüden böyle.
yürüdük. Çok güzel yürüdük.
Drone bizimki değil, değil mi? <laughs>
Bunu ay bizimkini mi uçuruyorlar diyecektim.
Fotoğraf çekeceğim, kamerayı kapattım.
Allah
Şimdi tekneleri tam zoomladım.
Çantaları. Benim balık çantam daha büyük. Baksana adam küçücük. O ne öyle? Onunla balık mı tutulur? Benimki böyle. Onlar gökdelen gibi.
Evet, bizimkiler sipariş verecekler inşallah. Ne taraftalar? Oradalar. Buradan geçelim. İşte. Daha burada mısınız?
Daha ne oldu ki? 25 dakika oldu yani bak.
Sipariş veremediniz mi? Harbi ne kadar uzundu ya. Kuyruk, hala kuyruk var dışarı kadar.
Ve 7'de kapanıyor.
7'de kapanıyor. Saat kaç?
7'den önce veremezseniz siparişi aç kalsın. Çık.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Aç aç. Aç aç daha karşıya kadar gideceğiz.
Ama herkes tatilde burada şu an.
Kız aç kalacağız.
Aç kalacağız.
Ben minicik midemle aç kalamam. Hoş benim krakerim var şeyim. Siz kendinizi düşünün.
Sen aç kalma. Doldurduk erzağımız o kadar çok ki nereye aç kalıyorsun?
<laughs> Hepsinden al, tamam mı? Hepsinden. Hepsinden. Birer çimdik alırım.
Çok açsın. Çok açsın ama şu kadar yiyeceksin değil mi?
Evet. Menülere bakalım neler var. Fiyatlar da burada böyle. Yakınlaştırınca görünmüyor şöyle. Yeah. Family pack'ler var bak, büyük büyük, onlardan alalım. Burası helal.
Vay arkadaş ya. Gerçekten 7'de kapanıyor.
Buradan biz buradayız. Şimdi yemeklerimizi alacağız.
7'den sonra zaten sipariş almıyor abla.
Dışarıda yiyeceğiz.
Şöyle şekil verelim dur.
Oo, hepsini yiyeceğim.
Hepsini.
Hepsini. <laughs>
Oh.
Yeah, bunlar şey olarak
Tabak olarak kullanabilirsiniz. Aç kızım paketleri. Ha, hazırlayın.
Bir tane de orada var, onu da açalım.
Suyu da tenekeye koymuşlar. Bildiğin su tenekede. Eşo al. Hadi eşo. Ağacı ne kadar güzel ışıklandırmışlar. Renkli renkli oluyor. Yemeğimizi yedik. Çıktık. Sanki çok yemişim gibi ben böyle nefes alamayacak derecedeyim ama. Eyşan Sultan da telefonun ışığıyla yürüyor.
Bu da kocaman bir ağaç yalnız.
Kocaman alttan ışıklandırması.
Devasa bir ağaç.
Vallahi. Biz şimdi şu köprüden geri yürüyeceğiz. Şu köprüden diyorum da karanlıkta görünüyor mu bilmiyorum da. Görünüyor aynen. Bu köprüyü geri gideceğiz.
I like it fine.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Tabana kuvvet.
Fıkıt fıkıt.
Balık yemliyor. Hadi. Ha. <laughs> Huu! Denizin ortasında balık yemledik ya.
Patates kızartması yediriyoruz kendine.
Aferin oğluma. Tordan buraya kadar taşıdı balıklara vereceğim diye ya.
Fish and chips yediriyoruz.
Aferin. Hadi. Karanlık görünmüyor. Tam köprünün ortasındayız şu an. Evet, hızlı hızlı yürüyoruz ama ısınmak için.
Ama ikram neydi? İkram neydi?
İkram neydi?
Fish and chips. Balıklara.
Ha, fish and chips değil. Fişleri yemişti. Balıkları yemişti. Chips ikram etti.
<laughs> Bizim arkadaşlardan kokuyor bu tabak demiştir onlar da.
Ha. Ha ha. <laughs> Umurunda olur mu onlar yer. Yer vallahi.
Balık balığı.
<laughs>
Büyük balık küçük balığı her zaman.
İsim vermesene.
Ateş yaktık. Ateş yaktık.
Oo.
Onu bana mı soracaksın?
PlayStation keyfi mi yapıyorsunuz şimdi?
Evet. Ben şimdi hepsini yeneceğim.
İnşallah.
Öbür taraftan da dışarıda bir hazırlık daha var.
Ağlıyorlar yani.
Karavan yetmedi. Çadırı kuruyoruz.
Yamaha.
Masa toplantısı var. Yuvarlak masa toplantısı.
Video istediler, onu koyuyorum ya. Video koymadın hasta mısın dediler bana.
Konular benim.
Ozi ne yapıyorsun?
Ha, aynen yükle hadi yükle bir izleyelim.
Merak ediyorlar. Yükleyeyim de.
Siz?
Ya gelmedi bugün.
Ben ilk yazayım.
Olsun kalk hadi bir çatmadı ya.
Değil mi?
Çok merak ediyorum.
Çadırı kurma programları.
Ama bu saatte kalk neyse belki olmayacak. Şimdi.
Rendeye bastı nasıl olmuş? Bir tadına bakın. Rendeye bastı yaptım size.
Şunu.
Kalbur yoktu bizim evde, ne yapayım? Rendeye bastım ben de.
Vallahi çok güldük ama ne güzel.
Ha.
Demokraside çareler tükenmiyor.
O kadar. O kadar. Kuru yemiş de var hadi. Dalından taze toplayıp geldik.
Ya şey Piyanoda.
<laughs> Ben şöyle küçücük midemle. Heh.
Kaydoş Toin. Kaydoş.
Şimdi nereye yüklendiler? Nereye adapte oldu? PlayStation oynuyorlar tabii.
Oo.
Tabii tabii.
Bu daha kolay.
Tabii. Şuna ortama bakar mısın?
Parmak neden yani? Ne? Parmak neden yani?
Saçımızı başımızı böyle. Bak bu kadar.
Hadi yapın bakayım. En sevdiğim şey. Onlar taşlara diziyor, ben oynuyor.
Lütfen bildirelim kim aldı eli, ilk eli kim aldı onu söyle.
Aa, evet. Ceylan Hanım attı.
Bu iş yaptı.
Yalnız okey varken normal bitti kadın. Ben olsam okey'e dolanırım. Hiç.
Aa, no. O riski alamam. O kadar heyecan.
Gideceksin gideceksin.
<laughs>
Riske gideceksin.
O benim için çok büyük bir risk.
Ben hiç çift okey açmadım. Bugüne kadar hayatımda.
Vallahi ne?
Maalesef.
Bir gün inşallah.